Murat Alay.
Duyuyorum. Ha, ne yapıyorsun Murat?
İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta
İkinci mühendis öldü.
tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış.
İkinci
Şu an durumun nedir onu söyle bana.
kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de.
Tamam sen
Nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da bütün radar aktif hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor.
tamam sen sıkıntı yapma Furkan.
Bir de VHF çalışıyor.
Sahilden uzaklaşmaya bak.
Kör topal gidiyor şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanapnel var. Kurşun var. İkinci mühendis öldü. 15 kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Ne bakacağız bilmiyorum amına koyayım.
Tamam, sakin ol Furkan. İkinci mühendis şu an nerede?
Gidiyoruz işte.
İkinci mühendis şu an nerede?
Ben sakinim, bir şey yok ya.
Tamam.
Cenazesi şeyde ya, şeyde Yeke'de. Daha kaldırmadık onu şeyine. Ceset torbası arayacağım, aşağı ineceğim, daha işler duruyor. Sürekli şirketle şeydeyiz, sarı haber halindeyiz işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. İzleme sistemi, tracking.
Tamam.
Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım. Eğer limanda alacaklar bizi de.
Tamam, sen sakin ol kardeşim. Geri her şey hallolacak inşallah.
Gemi terk yapacağız. Bakalım işte gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Ha?
Sen sakin ol, geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine.
Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben kurtulduk biz de. Yazık, ötekileri var ya, döve döve aldılar ya.
Tamam.
Dövdüler abi, çok fena dövdüler.
Şirket acentayla falan temasa geçmiş. Söylediler mi sana?
Söylediler. Ben her gün haberdar, beni arıyorlar sürekli. Ben de şimdi bir ağrı kesici mi alsam diyorum da tek başımayım vardiyada, almamayı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısım var ne bir şeyim var. Kör topal gidiyoruz, bir de çarpmayalım bir yerlere.
Tamam, sen kendine dikkat et.
Haritam bile yok yani.
Sen
Harita